Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Yaklaşık bir aydır TikTok üzerinden bilgisayar konulu canlı yayınlar yapmaktayım. Çok sayıda bilgisayarla ilgili sorular soruyorsunuz. Bu soruları derledim. Bunlarla ilgili birkaç video çekeceğim. Bugünkü videomuzun konusu fanların çıkarmış olduğu gürültü ve sesler. Aslında bu fanlarla ilgili çok sayıda videom var. Gerek laptop, gerek masaüstü bilgisayar, güç kaynağı, işlemci, kasa fanı, bunları nasıl sessiz hale getiririz? Teknik anlamda birkaç video çektim bugüne kadar. Bu arada buradaki mikrofon sizin acayibinize gitmiş olabilir. Böyle bir mikrofon tedarik etmeye gereği duydum. Fifine A6T'yi bu hafta inceleyeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık bir haftadır TikTok'ta kullanıyorum. Bu videonun ses kaydını da Fifine A6T ile yapıyorum. Sesle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. İkinci bölüme geçiyorum. Kasa fanları, soğutucu fanları, ekran kartı fanı, güç kaynağı fanını da sayarsak tam 14 adet fan aynı anda agresif bir şekilde dönmektedir. Bu fanları yüksek grafikli oyunlar, renderler dışında sessiz bir hale getirip kafanızı dinlendirebilirsiniz. Bilgisayarınızda yüksek grafik işler yapmadığınız sürece bu fanların hızlarını gerek masa üstünden gerek BIOS'tan ayarlayabileceğiz. Şimdi gelin öncelikle masaüstü ayarlarını yapalım. Daha sonra BIOS'taki ayarlarını görelim. Videomuza son verelim. Masa üstünde yapacağımız çok basit bir işlem var. MSI Afterburner ücretsiz bir yazılım. Bunu indirip ekran kartlarınızın fanlarını buradan gerek otomatik gerek manuel bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Programı çalıştırdıktan sonra buradaki A butonuna basarak 0'dan 100'e kadar istediğiniz yere çekebilirsiniz. Örneğin yüksek grafik bir oyun oynuyorsunuz. Fanlarınızda da sıkıntı var. Bu arada canlı yayınlarda en çok sorulan sorulardan birisi de oyun esnasında FPS'im yarı yarıya zaman zaman düşüyor. Bunun sebebi de ekran kartınız ve işlemcinizdeki yüksek ısılar arkadaşlar. İşlemciniz ve ekran kartınız yüksek ısılara çıktığı zaman frekans düşüşü oluyor. Bu durumda FPS'iniz de düşmüş oluyor. %100 yaptık. Ne yapıyoruz burada? Onay butonuna bastığımız zaman sesleri mikrofona geliyor mu? Bu mikrofon biraz dip ses almıyor. Şöyle biraz yaklaştırayım. Yaklaştırayım, iyice yaklaştırayım. Evet, şu anda %100 dönüyor. Geri dönüş butonuna basarak varsayılan ayarlara aldık. Aynı ayarları bir de %50'de yapmak istiyorum. Şu anda %50'ye çektim. Onayı verdim. Ekran kartınız zayıf ise yüksek grafik oyun oynuyorsunuz ve sıcaklık problemleri yaşıyorsunuzsa buradaki ayarları kullanarak ekran kartınızı en azından oyun esnasında serin tutabilirsiniz. Yukarıda da 2 adet limit çubuğu var. Bunları da ayarlayabilirsiniz. Burada isterseniz şuradaki butonu, bağlantı butonunu tıklayarak ikisini aynı anda hareket ettirebiliyorsunuz. Birisi temper, yani sıcaklık limitini ayarlayabiliyorsunuz. Buradan ısımız 60 dereceye geldiği zaman fanlar çalışmaya başlasın. Yukarıdaki de power limit skalası. Bu skala üzerinden de fanlarımızın gücünü ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Bu ayarlarda Yaptıktan sonra tekrardan onay butonunu tıklamanız gerekiyor. Fanlarımız sustu arkadaşlar. Ta ki ekran kartımız 60 dereceye gelene kadar kesinlikle fanlarımız dönmeyecektir. 60 dereceye geldikten sonra fanlarımızın üçü de olması gereken şekilde, yani üçü de aynı anda çalışmaya devam edecek. Buradan yaptığımız ayarları tekrardan geriye aldık. Şimdi BIOS'a geçiyoruz. Oradan da işlemci fanı ve kasadaki fanlarımızın ayarlarını yapacağız. Videomuza son vereceğiz.
Bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Bizim Asus anakart olduğu için F2 tuşuyla BIOS'a girebiliyoruz. Bilgisayarımız açılır açılmaz ilk menümüz fanla ilgili. Ayarlara geçmeden önce daha önce ayarlar yaptığım için bu kısmı default etmek istiyorum. Klavye üzerinden F5 tuşuna basıyoruz ve ayarlarımızı varsayılan ayarlara getiriyoruz ki ayarlarımızı yapabilelim. Ayarlara geçmeden önce XMP ayarlarını yapmamız gerekiyor. Yukarıda gördüğünüz gibi XMP butonu var. Şu anda disable durumunda. Biz burayı profil 1 tıkladığımız zaman bu şekilde bir uyarı ekranı geliyor. Açtığımız zaman sisteme bağlı RAM'lerimiz tam frekansında çalışmış olacak. Şu anda RAM'lerimiz XMP DDR4 3200 MHz olduğunu görebiliyoruz. Ekranın sol tarafına baktığımız zaman burada 3 adet fan, 1 adet de pompa olduğunu görüyorsunuz. Sistemde sıvı soğutma olduğu için buradaki pompanın aktif olduğunu görüyoruz. Anakart üzerindeki pompa konnektöründe dolu olduğunu gösteriyor. RPM değerlerine baktığım zaman pompamız şu anda en yüksek dönen ayarlarda 2647 RPM'le döndüğünü görüyoruz. İşlemci fanımız 925, kasa fan 1 945, kasa fan 2 957, yani aşağı yukarı 3 fan da aynı hızlarda dönüyor. Ayarlar yapacağımız kısım Q Fan Control. Default F5 yaptığımız için şu anda bütün ayarlar fabrika ayarlarında. Üst kısımda PWM butonu, DC butonları var. Buralardan da hazır ayarlar yapabiliyoruz. DC butonuna bastığımız zaman bu şekilde bir grafik oluşuyor. Buradaki ayar grafiklerinin değiştiğini görüyorsunuz. Yani buradan da DC veya PWM ayarlarını yapabilirsiniz. Alt kısımda 5 adet buton var. Manuel, Full Speed, Turbo, Silent yani sessiz mod ve standart. Turbo'da da bir grafik çalışıyor. Yani belli aralıklarla fanlarımız çalışıyor. Full Speed'i tıkladığımız zaman buradaki grafiğin yukarı dayandığını göreceksiniz. Diğerlerini de yapalım. İşlemci fanımızı da yapalım bu şekilde. Fullleyelim. Kasadan gelen sesi zaten anlatmama gerek yok. Şu anda kasa içerisindeki gerek işlemci fanı gerek kasa fan 1, kasa fan 2 hepsi de son ayarlarda dönüyor. Manuele geldiğim zaman buradan da çıkan grafikteki 3 adet noktacığı hareket ettirerek kendi özel ayarlarımızla yapabiliriz arkadaşlar. 70 dereceye geldiği zaman işlemcimizin ısısı fanların %100 açılmasını istiyoruz. 44 dereceye geldiği zaman işlemci ısımız fanlarımız %60 hızla çalışsın.
Birinci butondan da başlangıç ayarlarını yapabiliyoruz. Burayı ben 30 yapacağım. 30 iyidir. 30'a kadar %60 hızla çalışacak. Bu işlemci olduğu için arkadaşlar burada fazla kısmanızı tavsiye etmiyorum. Yani en az 30 olmak üzere zaten aşağıda yazıyor. 70 ve 100 olarak 3 adet seçenek var. Yani 0'dan 100'e kadar buradan ayarlar yapabiliyorsunuz. Ayarlar yaptıktan sonra Apply butonunu tıklamanız gerekiyor. Aksi takdirde yaptığınız ayarlar kaydedilmeyecektir. Standartı alacağım. İşlemcimiz standart çalışsın. DC ve PWM butonları var. Bunları da tıkladığınız zaman sistem otomatik olarak size 2 adet seçenek sunuyor. Aynı işi kasa fanda yapacağız. Şu anda kasa fanlarımız full speed'de olduğu için full çalışıyor. Manuel ayarları alalım. Ayarlarımızı düşürelim. Yani kasa fanlarının çok fazla çalışmasını istemiyorum. Kasamız geniş bir kasa. 14 adet fan var içerisinde zaten. Birinci butonla 30'a ayarlıyorum. 30'da çalışmaya başlasın. 50'ye geldiği zaman %50 nispetinde fanlarımız çalışsın. İşlemcimiz 70 dereceye geldiği zaman da fanlarımız %100 çalışacak. Ayarlar kafanızı karıştırdıysa undo butonunu tıklayarak bütün ayarları varsayılan hale getirebilirsiniz. Ya da hepsini bu şekilde çekip aşağı doğru indirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sessiz olacaktır sisteminiz. Apply butonunu tıkladığımız zaman ayarlar böyle kalacaktır. Diğerlerine de aynı şeyi yapıyoruz. Full speed'de çalışıyor. Silent veya manuel ayarlar deminki gibi bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok sayıda dediğim gibi fan var. Aşırı derecede bir de yayın yapıyorum ben. Gürültü olmasını istemiyorum. Bu durumda tüm ısılarda fanlarımız %60 nispetinde çalışacak. Şimdi burayı da apply diyelim. Burada bir de fan off ayarı var. Burayı tıkladığımız zaman ayarların değiştiğini göreceksiniz. Aynen aşağı doğru 70 dereceye kadar fanlarımız kesinlikle çalışmayacaktır. 70 dereceden sonra şurada görüyorsunuz zaten 65'e çıktı mı %60 çalışacak. Şurayı biraz değiştirebiliriz mesela. 70'e çıktığı zaman 64, biraz da yukarı alalım şurayı. 75'e çıktığı zaman da %66 nispetinde fanlarımız çalışsın. Kasamız şu anda sessiz bir hale geldi arkadaşlar. Exit deyip buradan çıkıyoruz. Kaydet ve çık diyoruz. F10 tuşuyla da çıkabilirsiniz. Bu kısımda az önce yaptığımız ayarların özetini görebiliyoruz. XMP ayarlarını açmışız. RAM'lerimizin frekanslarını 3200 MHz'e çıkarmışız. Fanları nasıl ayarladığımıza dair buradaki notları okuyabilirsiniz. Şimdi OK dedikten sonra kasamız sessizleşti arkadaşlar.
Fanlarımız gayet kabul edilebilir bir sesle çalışmaya başladı. Baştan da söylediğim gibi çok agresif işler yapmıyorsunuzsa bu ayarları ara sıra yapıp sessiz bir şekilde bilgisayarınızı kullanabilirsiniz. Ama yüksek grafik isteyen işler yaptığınız zaman varsayılan, yani undo butonunu tıklayarak eski fabrika ayarlarına döndürebilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecek. Bu videodan sonra mikrofonumuzun inceleme videosu gelecek arkadaşlar. İşte o videolarda, geçmişte çektiğimiz videolarda, gelecekte çekeceğimiz videolarda görüşene, buluşana kadar Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın.